Selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle denemek istediğim, bayağıdır merak ettiğim bir tıraş köpüğüyle tıraş olacağız. Bazılarınız tıraş köpüğünü sevmiyorsunuz ama bunu çok denemek istiyordum. Çok tatlı bir şişesi var. Şöyle gösterebilirim. Proraso'nun sandal ağaçlı tıraş köpüğü. Bayağı ufak, şöyle göstereyim hatta. Bu Blue 3 Slalom. Bununla tıraş olacağım. Şey gibi hani tıraş bıçağı denerken hep derbi tıraş köpüğü kullanıyordum. Şimdi ise mesela tıraş köpükleri, tıraş jelleri denerken de Blue 3'ün tıraş bıçağını kullanacağım ki böyle hangisinin kalitesi nasıl, nasıl bir etkileri var görmek istiyorum. Evet, bayağı tatlı güzel bir şişe şeyi var. Şişe mi derler artık, tüp mü derler artık bilmiyorum. O tarz bir şeye bakın, ufak, böyle tam seyahatlik, güzel yanınızda götürebileceğiniz, tıraşınız olabileceğiniz güzel bir şey yapıda. Öyle söyleyebiliriz. Bugün bununla tıraş olacağım. Kokusunu zaten sandal ağacı kokusunu biliyorum. Bakalım sabundaki kadar kokusu var mı? Onu göreceğiz. Kayganlığı, yapısı nasıl ona bakacağız. Öyle dostlar, fazla da uzatmak istemiyorum. Şöyle bir yüzümü ıslatacağım. Ondan sonra tıraşımıza geçelim. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şimdi köpük şu şekilde ufak, elle taşınabilir 50 milim. Şöyle bir kapağını açtığımda şöyle bir yapısı var. Yani köpüğün çıkabileceği yer. Şöyle. Biraz bol sıktım çünkü artık biliyorsunuz ki bıyık ve çene sakalını kestikten sonra her yere sürmem gerekecek. Yani birebir sandal ağacı kokusu bunda da var. Gayet güzel. Yapı olarak ise yani köpükler birbirlerine çok benziyorlar ama bence güzel bir yapısı var. Yani böyle çok dağılmayan. Mesela ben Derbi'nin çok beğenmiyordum şeyini. Bu köpüğünün yapısını. Evet, biraz bile sıksanız çok güzel dağılıyor yüzünüzde. Yani güzel bir katman oluşturuyor. Böyle bol bol sıkmanıza bile gerek kalmıyor dostlar.
Normalde pek yanak üstlerimi almıyordum ama bugün alacağım. Çünkü uğraşmak istemiyorum bugün çok oralarla. Yani dağılması güzel, yapısı güzel. Bakalım yumuşatması nasıl olacak. Yani böyle cildi yormadan güzel bir köpük oluşturmasını beğendim. Böyle iyice bir masaj yapın ki cildinizde bir güzel kılları yumuşatsın. Bu arada yüzümde 4 günlük bir sakal vardı. Aslında 5 günlük, pardon 3 günlük olduğunda olacaktım tıraşımı ama sanki böyle çok az gibi geldi sakalım. Hani ben sevmiyorum böyle birazcık yüzümde olacak ki ondan sonra tıraşımı olayım. Böyle az bir şey oldu mu çok hoşuma gitmiyor. Bir güzel olduk. Yani sürdük daha doğrusu. Evet, bayağı bol sıkmışız. Az bile sıksak yetermiş. Ama olsun. Yani kokusuna şu an alıştım gibi, böyle tatlı bir koku geliyor. Ama güzel. Yani eğer ki sandal ağacı kokusunu seviyorsanız kesinlikle tercih edilebilir bir koku. Yani koku demişim. Tercih edilebilir bir köpük. Şöyle ucunu da hafiften aldım. Bakalım şimdi tıraşta vereceği verim nasıl olacak. Yani tıraş köpükleri çok önemsiz gibi görünse de aslında önemli. Kayganlığını, kılları yumuşatmasını sağlıyor. O yüzden bakalım nasıl bir etkisi olacak. Önce bıyıklardan başlayacağım.
Köpük olduğu için pek şey olmuyor. Aralarda tıkanmalar olmuyor. O yönden tabii her köpük gibi güzel bir etki bırakıyor. Blue 3 gayet konforlu kesiş yapıyor. Köpük de normal bir köpük gibi. Güzel. Ama kötü değil yani, gayet hoş. Hani derbi mi deseniz Proraso mu? Tabii ki de Proraso. Tabii köpüğü bu kadar bol sürmeseniz de olur. Benim yine elimin ayarı kaçmış. Ama onun dışında ha, gördüğünüz gibi güzel bir etkisi var köpüğün. Hani aman aman atıyorum elinizde bir köpük vardır ve dersiniz ki hani Proraso alayım daha iyi bir etkisi olur. Yani çok da bir fark olmaz. Ama olur da elinizdeki köpük bitmiştir. Onun yerine hani yeni bir köpük alacaksınızdır. Farklı bir koku istersiniz. Farklı böyle bir yani değişik bir ürün kullanmak istersiniz. O zaman kullanılabilir. Evet, gayet güzel.
Evet dostlar, güzel bir etki bıraktı. Hala yumuşaklığı ve kayganlığı yüzümde. Ama tabii her ne kadar Proraso da olsa yine de köpük köpük yani bıraktığı etkiler. 3 aşağı 5 yukarı aynı. Hani ben şöyle tekrar üstünden geçiyorum. Hani sanki kıllar kalmış gibi geldi gözüme ama hala böyle bir yumuşaklık var tenimde. Zaten Blue 3'te bayağı böyle konforlu tıraş eden bir tıraş bıçağı. Ama siz yine de böyle köpüksüz geçmeyin üstünden. Bence güzel oldu. Bir yüzümü yıkayalım bakalım. Ondan sonra da losyonumuza geçebiliriz. Losyon sürmeye işlemine geçebiliriz. Şöyle unuttuğum yerler var mı diye bakıyorum. Birazcık gölge geliyor. Tam göremiyorum ama. Ben şuraları aldım. Birazcık bırakmış gibi. Ama zaten Blue 3 tam böyle çok verimli bir şekilde böyle sıfır sakal yapmıyor. Hani hafif de olsa böyle bir küçük dibinde kalıyor kıl. İkinci perde gerekiyor zaten. Bunu kullanan arkadaşlar biliyordur. O yüzden bu kadarı yeterli ya. Tamam, daha da üstünden almaya gerek yok. Şöyle içim rahat etmedi. Biraz daha girdim ama güzel oldu. Evet, yüzümü yıkadım. Bakalım şimdi. Böyle cildinizi yormamak amaçlı şöyle şöyle dokundurarak kurutursanız çok daha iyi olacaktır. Şöyle bir göstereyim size. Gayet güzel bir tıraş geçirdik. Sanki şöyle buralarımda böyle hafif hafif böyle kalmış gibi gösteriyor ama bence yeterli bir tıraş oldu. Şöyle de göstereyim size. Hani ufak tefek var mı diyorum ama buralarda kızarıklıklar var. Evet, şuralarımda birazcık kalmış. Her zamanki gibi bir ufak bırakmışım köpükle tıraş olduğumda. Şöyle hafif bir köpüğü sıktım. Bakıyorum burada var mı? Yok, burası güzel. Şurada bir tık var. Şimdi hafif şuraya sürüyorum. Bir de şu kısmıma köpüğü sürüyorum. Acaba çok kalın sürdüğüm için mi oluyor? Yoksa Blue 3 mü bırakıyor? Yoksa ben mi atladım burayı olurken ondan emin değilim. Tekrar üstünden geçeceğim. Yani burası ters çıkıyor. Şöyle yaparsam cildim tahriş olacak. O yüzden uğraşmak istemedim dostlar.
Evet. Tamam, şimdi tekrardan bir yüzümü yıkayayım. Yani ben köpük olarak hani öyle aman aman bir farkını hissetmedim. Tamam, sabunun da güzeldi. Kremini henüz denemedim ama köpükte yani kokusunu çok seviyorsanız ve köpükle tıraş oluyorsanız, hani zamanınız yok ve hızlı bir tıraş istiyorsanız güzel bir kokuyla ve kötü de olmayan bir köpük ile güzel tıraşlar çıkartabilirsiniz. Şu an son halini göstermek istiyorum size. Bu şekilde tıraşımız bitti. Şimdi ise losyonumuza geçeceğiz. Bu arada güzel, beğenilir. Yani beğendiğim bir şey oldu. Fakat yani böyle dışarı gittiğinizde, atıyorum böyle bir yolculuğa çıktığınızda, herhangi bir evinizden uzak bir yerde olduğunuzda kullanılabilir. Güzel bir alternatif olmuş. Tabii bunun büyük versiyonları da var. Fakat ben denemek istedim. Böyle içimde çok uhde kalmıştı. Böyle onu almak istiyordum. O yüzden aldım ve kullanıyorum. Şimdi ise Proraso'nun sandal ağaçlı losyonunu kullanacağız yüzümüze. Tabii cildiniz hassas ise bunun balzamını da kullanabilirsiniz. Evet. Tabii birazcık yakabiliyor. Benim şu an hiçbir yerim yanmadı. Buraları çok zorladım mesela. O kadar yanmadı. Fakat bıyığımın buraları birazcık yandı. O kadar da olur. Güzel bir koku cümbüşü oldu şu an. Gayet güzel. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Herkese tarifsiz güzel tıraşlar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.